Bazen toprağa eğilip sana da yük oluyor muyum diye sorasım var. Annem küçükken terk etti. Babam paramı doydu, terk etti. Eşimin hangi ihtiyacı için hayatındayım bilemiyorum. Ben bu dünyada kimseye yaranamadım. Hiç kimse gerçek anlamda sen de nasılsın, kırgın mısın diye sormadı. Hiç kimsenin değerlisi olmadım. Hep bir fazlaydım sanki bu dünyada. Her güzel şeyin bir sonu varmış. Öyle yalnızım ki şu dünyada. Kime değer versem değersizlik gördüm. Kimi sevsem sevgisizlik gördüm. Ve son diyorum ki sadece, sadece Allah sizi bildiği gibi etsin. Ben Karadeniz fırtınasıydım. Deli gibi eserdim. Şimdi mutsuzluğuma derman bulamıyorum. Ama beni üzenler, siz de, siz de bu dünyada gülmediniz, gülmeyesiniz. Çok söz var söylediğim. Herkes işine geldiğini duydu. Çok fedakarlık yaptım. Herkes yapmadığımı konuştu. Çok değer verdim. Görmezden gelindi. Ve artık anladım ki herkes yüreğine geldiği gibi değil, işine geldiği gibi sever olmuş.
Güzel bir duam var. Benim için kim kalbinden neyin zerresini geçiriyorsa Rabbim ona on katını ama on katını müşerref kılsın.